Yaşlı Kadınla Meşe Ağacı. Kuraklığın 43. gününde küçük bir kentin yoksullar mahallesinden geçen Tom Greenfield adlı genç bir tarım uzmanı, tozlu yolda bir kova suyu sürüklercesine taşıyan yaşlı bir kadına rastladı. Otomobilinin camını indirdi ve yaşlı kadına seslendi. "Sizi gideceğiniz yere kadar götürebilir miyim bayan?" Yaşlı kadın teşekkür etti ve 1 kilometre kadar geride kalan evini işaret etti. "Zaten şu kadar kısa bir yoldan geliyorum," dedi. Ve 100 metre ötedeki dev bir meşe ağacını göstererek, "Zahmet etmenize gerek yok," dedi. 2-3 adımlık yolum kaldı. Greenfield, kadının bir kova suyu ne yapacağını merak etti. Onu arkasından izledi. Yaşlı kadının zorlukla taşıdığı kovayı bahçenin uzak bir köşesindeki büyük meşe ağacına kadar sürükleyip sonra da kovadaki suyla meşe ağacını suladığını görünce hem hayran kaldı hem de şaşırdı. Yanına yaklaştı ve sordu. "Bu ağacı sulamak için mi o bir kova suyu 1 kilometre öteden taşıdınız? Güçlükle kaldırdığınıza göre kova galiba çok ağırdı." Yaşlı kadın genç adama gülümseyerek baktı. "Tam 81 yaşındayım. Bu ağaçsa yaşamdaki tek dostum. Küçük bir kızken arkadaş olmuştum onunla. Şimdi hiçbiri yaşamayan tüm arkadaşlarımla bu ağacın çevresinde bilseniz ne oyunlar oynadık. Onun gölgesinde nasıl dinlendik. Bu ağaç kurursa ne yaparım ben?" Genç tarım uzmanı 100 yıllık dev meşe ağacına uzun uzun ve dikkatlice baktı. Deneyimli gözü ağacın giderek kurumakta olduğunu görmekte gecikmedi. Yaşlı kadın meşe ağacıyla arkadaşlığını anlatmayı sürdürdü. "Annem bana kızdığı zaman bu ağaca tırmanırdım. Onun kollarına sığınırdım," dedi. "Nişanlım parmağıma nişan yüzüğünü bu ağacın altında taktı. Benim için böylesi anılarla dolu olan bu ağaç için 1 kilometre öteden bir kova su taşımamı gerçekten çok mu görüyorsunuz?" Yaşlı kadın ertesi gün elinde su kovasıyla yine meşe ağacına giderken ağacın çevresinde 5-6 işçinin çalışmakta olduğunu gördü. Kovayı yere bıraktı ve işçilere doğru koşarak, "Bırakın ağacımı, dokunmayın benim ağacıma," dedi. İşçilerin başındaki adam kasketini çıkardı ve yaşlı kadını saygıyla selamladı.
"Ağacınıza kötü bir şey yapmak için değil, onu kurtarmak için geldik hanımefendi," dedi. "Ağacınızın köklerinin çevresinde kanallar açtık ve onları tankerimizin deposundaki suyla doldurarak ağacınızı bol bol suladık." Yaşlı kadının gözleri su tankerinin üzerinde yazılı olan Greenfield Fidanlığı adına takıldı. "Fakat ben sizi çağırmadım ki," dedi. "Kim gönderdi sizi buraya?" Adam saygılı tavrıyla yanıt verdi. "Bizi buraya gönderen kişi adını söylemedi efendim," dedi. Yaşlı kadın yeterli suya kavuşan arkadaşı meşe ağacının altında durdu ve işçilerin tek tek ellerini sıktıktan sonra bindikleri kamyonun arkasından yaşlı gözlerle baktı. Şevki Şen Ümit.